Merhaba, ben iç mimar Nedret. Bugün Şule ve Bülent Okçi'nin Sarıyer'deki 4 katlı evinde misafir olduk. Ev turumuza başlamadan önce evimin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi salonda başlıyoruz. Salonumuz 65 metrekare genişliğinde aydınlık, ferah bir salon. Beyaz ve pembe, uçuk pembe tonlarının hakim olduğu renkleri dikkate alabilirsiniz. Gerçekten İngiliz tarzını anımsatan bir dekorasyon tercih edilmiş. Perdelerde göreceğiniz gibi üstte farbelalar, yanlarda pembe tonlarında, uçuk pembe tonlarında fonlarımız var. İçte tüllerde biraz hafif bir desen, o klasik havayı yakalamak için bir desen tercih edilmiş. Bu desenlere uyumlu olarak duvar kağıtlarında da yine hafif bir desen dikkat edeceksiniz. Kumaşların yastıklarında, koltukların yastıklarında yine hafif bir desenimiz var. Bunlar bence İngiliz tarzının olmazsa olmazları. Salonumuzda bahsettiğim gibi genelde hep beyaz tonları mobilyada da kullanılmış. Ortada büyük bir şömine alanımız var. Şöminenin iki tarafında da geniş kitaplıklar, raf alanları, altlarında da böyle kapaklı dolaplar tercih edilmiş. Buraları depolama amaçlı kullanılıyor. Üstlerde de ev sahibinin kitap koleksiyonları, dekoratif objelerine yer verilmiş. Şöminemiz ve kitaplığın kenarlarında böyle desenli kabartmalarımız var. Yine hepsi beyaz tonlarında boyanmış. Üstte yine çok şık bir ayna ve aynanın önünde olmazsa olmaz <laughs> mum aksesuarları ve çiçekler. Çiçeklerde yine uçuk pembe tonlar, mumlarda hep aynı tonları görebilirsiniz. Salonda dikkat edeceğiniz gibi ikili ve tekli koltuklara, özellikle tekli ve ikili kombinlere yer verilmiş diyebiliriz. Şöminenin önünde özellikle baskın bir pembe tonları var. Sehpasıyla yine klasik tarzda seçilmiş. Kumaşları da yine İngiliz tarzıyla uyumlu. Duvarda gördüğünüz gibi ortada bir alçıdan kabartma çıtalar var. Üst tarafta duvar kağıdı, altta da böyle nötr gri bir açık ton boya kullanılmış. Evin genel havasıyla çok uyumlu. Ev sahibimiz salonda zeminde açık renk bir halı tercih edilmiş. Bence bu genel aydınlık havayı bozmamak için salonunda beyaz yumuşak bir halı kullanmak istemiş.
Şimdi yemek odasındayız. Yemek odasında salon kısmı, oturma kısmı ile yemek bölümüne ayıran bir yükselti var. Gördüğünüz gibi zeminde bir kot farklılığı var. Buraya da bir separatör yapılmış iki tarafı ayırmak için. Hoş bir detay. Yine buna uyumlu olarak mobilyaları uyumlu olarak seçilmiş. Yemek masamız burada yine İngiliz tarzında beyaz lake ve uçuk mavi tonlarında tercih edilmiş kumaşlar. 6 kişilik bir yemek takımı ama sandalyeler geniş, özellikle geniş ve rahat seçilmiş. Üzerinde yine kumaşlarımıza uyumlu büyük bir runner, dantel bir runner, mumları ve dekoratif objeleri hepsi birbirine çok uyumlu. Masanın arka kısmındaki duvarda yine evin genel havasında bahsettiğim üzere ortada yine alçı çıta, üstte farklı bir duvar kağıdı ve altta yine aynı boya rengi devam ediyor. Bu duvarda iki farklı vitrinimiz var. Bir tanesi pek çok bölmesi var. Üstte gördüğünüz gibi cam üzeri çıtalı, içinde güzel objelerin yer aldığı bir şey. Altta yine 3 tane güzel çekmeceler. Bunların kupları özel seçilmiş. Yine altta yine iki çekmece ve iki kapak. Klasik eski evlerimizde olan vitrinlerin beyaz görünümlü yenilenmiş, revize olmuş halini görüyorsunuz. Yine çok güzel gül çiçekleri ve renklerle taçlandırılmış diyebiliriz. Yanda ev sahibinin evde bolca görebileceğiniz porselenin çok sevdiği için yine bir fincan tabak takımı. Renkleri dekorasyonuna uyumlu seçilmiş. Bunun bir benzeri de oturma grubunda var. Onu da daha sonra inceleyeceğiz. Burada yine güzel bir dolabımız var. Alçak. Üzerine yine çok sevdiğimiz böyle ayna desenli bir ayna. İki tarafına da aplik konmuş. Bu tarafta da Josephine koltuk, bir uzanma, dinlenme alanı. Evin girişinde geldiğinizde dinlenmek isterseniz böyle bir yeriniz varsa bence Josephine koyabilirsiniz. Daha önce bahsettiğim gibi ev sahibimiz kahve içmeyi çok seviyor ve porselenleri de çok seviyor. Bu yüzden evde bunlara çok yer veriyor. Daha önce de bahsettim size yemek odasını gezerken orada da bir fincanlar vardı. Buna kombin olarak yine burada bir vitrinimiz var. İçinde özellikle kahve fincanları değişik renklerde, bazı Nescafe fincanları özel seçilmiş ve hepsi dizilmiş. Sizin de bu tarz objeleriniz, sevdiğiniz koleksiyonlarınız varsa evde bu tarz bir vitrin içinde değerlendirebilirsiniz. Şimdi evin üst katındaki mutfağındayız. Mutfağımız da yine evin genel beyaz tonuna hakim olduğu bir mutfak diyebiliriz. Klasik tarzda döşenmiş. Şu anda üzerinde oturduğum özel döküm bir bank. Rengi de çok güzel, mavi tonların hakim olduğu. Üzerinde de güzel renkli yastıklarla döşenmiş. Arkada yine gördüğünüz İngiliz tarzında çiçekli, floral desenli bir duvar kağıdı var.
Gerçekten çok şirin bir köşe olmuş. Şimdi diğer taraflara bir bakalım. Mutfak kapakları gerçekten çok hoş. Özel tasarlanmış. Göbeklerinde yine çok sevdiğimiz böyle desenler var. Çıtalar var kabartmalı. Bunların hepsi yine beyaz leke olarak tercih edilmiş. Üst dolaplarımız yine camlı ve çıtalı. Kuplarımız yine böyle eskitme kuplar. Buna özel kombinlenmiş diye düşünüyorum. <laughs> Mutfağın ama yine en güzel köşesi ortada gördüğünüz gibi Smeg'in kuzine, ocak fırını. Eskiden kullandığımız fırınları bana anımsatıyor. Özellikle şu kuzine kısımları çok güzel pişirmeye yönelik. Tam arkasındaki alanda yine böyle mutfakta kullanabileceğiniz aparatları asabiliyorsunuz. Süzgeciniz, tahta kaşıklarınız. Yanında böyle yine renklerimize uygun olarak seçilmiş mutfak robotu, pembe mutfak tartımız mavi tonlarında ve yine ev sahibimizin çok sevdiği porselen fincanları ocağımızın iki tarafında simetrik olarak kullanılmış. Ben biraz da tekstilden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi cam önünde lavabo alanlarında, ev alanlarının kullanılması herkes genelde bayanlar tercih ediyor. Camdan bakarken yıkama yapmak çok hoş. Yanlarına yine böyle en sevdiği çiçekleri koymuş. Çok da güzel bence bir ev yabatar seçimi yapılmış. Perdelerimiz de çok hoş. Yine tonlarımızın hakim olduğu, pembe ve mavi tonların hakim olduğu, uçlarında pomponların olduğu çok şirin bir perde. Sizin de evinizde, camınız önünde böyle bir köşeniz varsa çiçekleri, perdeleri yine bu seçimlerden yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Mutfağımızın yine bir başka köşesine gidelim. Burada da mutfak kızartma makinesinin olduğu, ufak şeyleri değerlendirebileceği ayrı bir dresuar var. Yine altta tabaklarını, sepetlerinizi koyabilirsiniz. Burada farklı bir duvar kağıdı seçilmiş. İkinci bir duvar kağıdı daha çizgili beyaz ve pembe tonlarında, daha sakin. Burada da sakin olduğu için önüne yine dekoratif böyle örgü panoları kullanılmış. Küçük bir fincan rafı yine tercih edilmiş. Gördüğünüz gibi bolca dekorasyon elemanlarına yer verilen çok tatlı bir mutfak gezdik. Şimdi turumuza devam ediyoruz. Şimdi alt kattayız. Alt katta fark edeceğiniz gibi çok renkli bir salona geldik. Bizi ilk karşılayan alt katta bu dresuar ve duvarda gördüğünüz çok güzel kuş desenli, evet, bir aynalar. Kuş figüründe kesilmiş özel imalat. İki yanında yine ev sahibimizin çok sevdiği duvar aplikleri. Uçlarında güzel püskül ve ince detaylarıyla süslenmiş. Önünde yine çok sevdiğimiz renkli çiçekler, seramik objeler ve yine kuşlu bir ayna kombini. Arkada yine çok güzel bu renkleri anımsatan bir duvar kağıdı seçilmiş. Bol çiçek desenli.
Şimdi buradan salona geçiyoruz. Salonda ilk girişte sol tarafta çok güzel yeşil tonunda boyanmış bir duvarımız var. Salona gerçekten çok güzel bir hava katmış diyebiliriz. Hem de bir fon oluşturmuş. Önünde ev sahibimizin en sevdiği doğal temalı, hasır malzemelerden yapılmış, renklendirilmiş dekoratif objelerini sergileyebiliyor. Bunun altında yine çok sevdiğim böyle country tarzda üstü eskitme tablalı bir dresuar tercih edilmiş. Üzerine çok güzel bir aydınlatma elemanı, çok güzel yine bir vazo ve sepet kullanılmış. Dresuarın altındaki alanda da eminim burası bir daha yaşam alanı olduğu için içine depolama amaçlı kullanabileceği ama çok şık seçilmiş güzel sepetler var, hasır sepetler. Odanın renkleriyle de çok uyumlu olmuş. Şimdi yemek köşesinden bahsetmek istiyorum. Size yine çok renkli bir salon olduğunu söylemiştim. İkinci tonumuz pembe. Ev sahibimizin çok sevdiği <laughs> renklerden biri. Gerçekten çok güzel bir dolap. Lake tercih edilmiş. Kupları yine böyle özel porselen beyaz seçilmiş kuplarla kombinlenmiş. Duvar kağıdının önünde fazla hareket olmasın diye beyaz bir ayna tercih edilmiş. Bu biraz daha sakin durmuş. Bence doğru bir seçim olmuş. Yine beyaz dekoratif objelerle çok uyumlu gözüküyor. Yine önünde 4 kişinin oturabileceği çok güzel bir yuvarlak masamız var. Özellikle böyle salonlarda ben yuvarlak masaları çok beğeniyorum. Yemek yemediğiniz zamanlarda oyun oynamak, daha samimi sohbetlerde yuvarlak masalar her zaman tercih edebilirsiniz. Sandalyeler yine klasik tarzda seçilmiş ama bu sefer döşememiz beyaz tonlarında. Üstünde yine doğal temalı böyle bir hasır, güzel örgü bir runner süs örtümüz var diyebilirim. Çok güzel objelerle kombinlenmiş. Yerde yine renkleri çok uyumlu bir kilim. Salonumuzda bunlardan birkaç adet görebileceksiniz. Alanları ayırmak için tonlarına uyumlu olarak tercih edilmiş. Üçüncü alanımız diyebilirim. Burası şömine köşemiz. Üst katta daha şık bir şömineydi. Bu da sıcak bir şömine diyebilirim. Tam oturma alanını yansıtan elektrikli bir şömine. Önüne çok güzel bir dekoratif puf konmuş. Şöminenin üzerinde olmazsa olmaz süslerimiz. Duvar dekorasyonu. Şömine üzerinde duvar dekorasyonuna ben çok önem veriyorum. Sevdiğimiz yazıları, bütün objeleri duvarda sergileyebiliyorsunuz. Bazı insanlar hani resimlerini koyabilir. Bazı insanlar da sevdiği yazıları, hayat mottolarını buraya işleyebilirsiniz. Oturma alanından bahsetmek istiyorum. Çok güzel, enerjisi çok güzel bir ton seçilmiş bence. Sarı tonlarında bir kanepe. Ayaklarında dikkat ettiğim bir püskül detayı var. O da çok farklı duruyor.
Orta sehpa da yine dresuara uyumlu olmuş. Üstü eskitme, ayakları beyaz. Yerdeki kilimle çok uyumlu. Tekli koltuklarımız yine gördüğünüz gibi özel imalat, beyaz lake ve böyle bir gördüğünüz hazeran dokuları var. Son zamanlarda bu hazeranlar çok tercih ediliyor. Sizin de bu tarz mobilyalarınız varsa bir kısmında hazeran koyabilirsiniz. Televizyon bölümümüz yanda yine bolca objelerimizi koyabileceğimiz, mumlarınızı değerlendirebileceğiniz güzel bir raflı ünitemiz var. Bol çekmeceli. Ev sahibinin bütün renkli objeleri burada yer alıyor, sergiliyor. Oturma alanında burada duvarda çok güzel bir form geliyor. Yuvarlak bir form ve burada özel bir sanki köşe yaratılmış. O köşede de ufak bir çalışma alanı düşünülmüş. <clears throat> Evdeki bu tarz girintilerde bence çalışma alanlarını değerlendirmek gerekiyor. Bir laptop açıp bir yazı yazmak her zaman ihtiyacımız. Sizin de böyle ufak girintileriniz varsa ufak masalarla bir yazı masası, bir bilgisayar masası düşünebilirsiniz. Üstte yine mutfakta biz aslında tercih ediyoruz terek ama ev sahibimiz yine bunu farklı renkte boyayarak, duvar kağıdıyla uyumlu bir tonda boyatarak içine de minik saksıları yerleştirmiş. Bence çok güzel bir seçim olmuş. Şimdi evin alt katındaki mutfak alanındayız. Burası çok geniş bir mutfak alanı. Üst kattakinin tam tersine burada lavabomuz tam ters alanda. Çünkü diğer alanda oturma alanları tercih edilmiş. Evde iki mutfak olduğu için böyle farklı konumlandırmalar yapılabilir. Buradaki yıkama alanı gördüğünüz gibi bir seramik bir lavabo tercih edilmiş. Bayağı geniş bir yıkama alanı var. Gerçekten bunlar çok kullanışlı oluyor. Önünde ev sahibimizin sevdiği böyle dekoratif kelebeklerle süslenmiş. Bu pembe tonları evimizin her yerinde var ama özellikle bu mutfakta gördüğünüz gibi çok güzel bir buzdolabımız pembe tonlarında. Bunlarla çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Ev sahibinin yine çok sevdiği ocak ve kuzinesi. Üstünde yine davlumbazıyla çok uyumlu. Buradaki dolap kapaklarımız kırık beyaz tonlarında tercih edilmiş. Ahşap bir tezgahla biraz daha sıcak bir tarzda döşenmiş. Üst kattakini karşılaştırırsak diye düşünüyorum. Yine dekoratif objelerimize bol bol yer verilmiş. Bu sefer gördüğünüz gibi bakır aksesuarlar ocak alanında. Çok uyumlu olmuş bu sıcak tonlarla. Yine bulaşık makinemiz buzdolabıyla uyumlu pembe tonlarında seçilmiş.
Mutfağın en güzel aksesuarları gibi duruyor. Oturma alanına gelirsek mutfakta çok geniş bir alan olduğundan bahsetmiştim. Geniş mutfaklarda ortada ada mutfak kullanımı çok kullanışlı oluyor. Burada da yine büyük bir adaya kullanılmış. İsterseniz altta depolama alanları yaratabiliyorsunuz veya kahvaltı alanı olarak da kullanabilirsiniz. Kahvaltınızı, yemeklerinizi bu adada da yiyebilirsiniz. Burada tam karşıda dediğim gibi pencere önünde lavabo tercih edilmemiş. Tam aksine bunun altına bir sedir oturma alanı kullanılmış. Çok keyifli olmuş. Böyle değişik yastıklarla süslenmiş. Altında da yine depolama alanları, çekmeceler. İki tarafta da çok güzel simetrik raflı dolaplarımız var. Bunlarda da özel seçilmiş böyle bir teneke, kurabiye ve kutuları, yine porselen objeler, sepet kutular mutfağın genel havasına çok uyumlu seçilmiş. Burada yine arkada gördüğünüz gibi ayrı bir duvar sanki özel döşenmiş diyebilirim. En sevdiğim benim mutfaklarda olmazsa olmaz terek. Tereğin içinde gördüğünüz çok minimal, bu sefer güzel çiçekli porselen fincanlar, dekoratif objeler, çiçekler, minik çekmeceler, çekmeceler kuplarına dikkat çekmek istiyorum. Onlar da çiçekli olarak seçilmiş. Güzel bir kek pasta kabı. Çok güzel kombinlenmiş. Burada ayrı bir terek daha var. Bu sefer burada da en sevdiğimiz tabakları diziyoruz. Üstte yine böyle gezdiğimiz yerlerden aldığınız teneke kutuları, koleksiyonlarınızı dizebilirsiniz. Koleksiyon yapmayı sevenler bence mutfağında bu tereklere yer verebilirler. Gezdiği yerlerden biriktirdikleri objeleri burada sergileyebilirler. Ada mutfağın tam karşısında kahvaltı ederken izleyeceğimiz bir televizyon konumlandırılmış. Bence çok doğru bir yerde. Arkasında da çok güzel bir duvar kağıdı var. Bu köşeyi bence ayrı bir köşe olarak değerlendirmişler. Bugün şimdi geniş iki mutfak gezdik. Şimdi evin üst katına gidiyoruz. Şimdi evin üst katındaki oturma alanındayız. Bütün renklere yer verilmiş bir yaşam alanı. Evin her yerinde gördüğümüz renkler burada da kullanılmış ama daha canlı tonlarda. Duvarda özellikle siyah beyaz çizgili bir duvar kağıdı seçilmiş. Önüne de daha canlı renklerde tropikal konsepti anımsatan tabaklar, objeler kullanılmış. Tam önünde çok güzel bir daktilo ve ev sahibinin çok sevdiği, plak dinlemeyi çok sevdiği için burada plak şeyini koymuş. Altında yine kırmızı bir renkli, çok canlı renkte kullanılmış bir çekmeceli dolabımız var. Kuplarını gördüğünüz gibi yine baykuş ve çiçek desenli özel porselen kuplar seçmiş.
Sizin de böyle dolaplarınız varsa bence porselen kuplarla değiştirerek farklı bir hava verebilirsiniz. Burada yine iki kişinin oturacağı bir sohbet alanı yaratılmış bence. İki koltuk farklı renklerde, yastıklarda, ortada çok güzel ahşap, dekoratif sehpalar ve objeler var. Yerde o renkleri tamamlayan çok güzel canlı tonlarda çizgili kilimlerimiz var. Yine burada çok eskitme bir ortada tahta bir sehpa gibi kullanılmış bir bank var. Şimdi olmazsa olmaz hasır sepetleri çok güzel pomponlarla dekoratif kullanılmış tahta ahşap atlarımız var. İçerisiyle çok güzel uyumlanmış. Bir diğer tarafta bir oturma köşesi, bir okuma köşesi. Tek kişinin burada akşamları oturup okuma yapabileceği bir keyif alanı yaratılmış. Aynı kilimden kombin seçilmiş. Daha sakin bir köşe. Bence okuma için çok doğru bir seçim olmuş. Yanında da böyle eskitme ahşap bir boy dolap var. Oturma köşesinin yanında gördüğünüz yine hasır bir fil sepet. İçinde depolama olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi yatak odalarına geçiyoruz. Ebeveyn yatak odasındayız. Evin renkli bölümlerinden şimdi sakin bir bölüme geçtik. Tamamen krem ve bej tonlarında kullanarak çok güzel dekore edilmiş, böyle daha asil, sakin, dingin bir yatak odası olmuş diyebiliriz. Daha böyle klasik, romantik, dantel detaylara yer verilmiş. Yatak başı yine evle uyumlu olarak çiçek kabartma desenler, oymalar var. Bunlar lake olarak krem tonlarında boyanmış. Aksesuarlar yine bu tarza uygun seçilmiş. Arkada yine çizgili, hafif parlak. Bu sefer bej ve krem tonlarında bir çizgili duvar kağıdı. İki tarafta gördüğünüz gold aksesuarlar. Özellikle aydınlatma elemanları benim çok hoşuma gitti. Tamamen porselen, sanki bir biblo üzerine şapkası oturtulmuş harika bir abajur. Komodinleriyle çok uyumlu. Altında böyle gördüğünüz gibi supla gibi duran dekoratif örtüler var. Yastıkları bin bir çeşit seçilmiş. Hepsi çok özenle seçilmiş eminim. Tarzı çok güzel yansıtan yastıklarımız var. Burada yine bu tarz odalarla çok uyumlu giysi paravanları. Sizin de müsait bir köşeniz varsa böyle bir giysi paravanı odanızda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine evimizin her köşesinde gördüğünüz şömine detayı yatak odamızda da var. Ev sahibi şömineyi çok seviyor. O yüzden burada da bir şömine kullanmış. Burada gençlik fotoğraflarından, ailesinden koyduğu fotoğraflar var. Üzerinde yine aksesuarlar, porselen, seramik aksesuarlar yer verilmiş. Yatak odalarının olmazsa olmaz bir makyaj bölümünü görmemiz gerekiyor. Burada da yine bir ufak makyaj bölümü var. Bol çekmeceli, altta oturabileceğiniz minik bir puf. Ayna ve tarak dekorasyonları.
Güzel bir köşede konumlandırılmış. Bir de şurada çok güzel bir dolabımız var. Boy aynası ve yanda raflarıyla dekoratif objeleri sergilemiş. Şimdi giysi odasına geçebiliriz. Giysi odasındayız. Yine rengarenk bir giysi odası diyebilirim. Burada da yine cam önünde ev sahibinin çok sevdiği sedir köşesine yer verilmiş. Kendi renklerinde dekore edilmiş. Giyinirken, oturup kalkarken kullanabileceği yine bolca yastıkla dekoratif bir şekil almış diyebiliriz. Altta yine çekmecelere yer verilmiş. Buraları giysi odasında eminim çok ihtiyaç duyulacaktır. Yerde <clears throat> sedirle uyumlu bir kilim var. Yuvarlak şekillerde kesilmiş, hasır doğal temalı ama renklendirilmiş. O da çok uyumlu olmuş açıkçası. Giysi odasında aksesuar ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden açık raflara yer verilmiş. Kolayca ulaşmak için. Özellikle aksesuarı çok tercih ettiği için bütün malzemeleri burada kullanılmış. Karşı tarafta da askıların bol olduğu bir dolap var. Üstte yine çantaları sergilemişler. Zannediyorum sığmayan çantaları da böyle askılara asarak depolanmış. Bol nişlerin olduğu, çekmecelerin olduğu bir soyunma odası. Şimdi ebeveyn banyosundayız. Evde bolca geniş alan olduğu için bir tane odayı tamamen ebeveyn banyosuna tesis edilerek baştan dekore edilmiş. Gerçekten çok geniş bir banyo. Burası giriş bölümü. Sadece bir karşılama gibi dekore edilmiş. Girişte gördüğünüz gibi bir kirli sepeti. Yanında da bir dresuar var. Burada kokulu mumları ve küçük yastıklarla dekore edilmiş bir alan göreceksiniz. Arkada çok güzel bir duvar kağıdı seçilmiş. Küçük çiçekler, daha kibar bir dekorasyon olmuş. Üstte yine böyle raflı bir ünite. Burada banyo dekorasyonuna uygun olarak sabunluklar, kokulu mumlar, yine krem uçuk tonlarında bir renkte eskitme boya yapılarak kullanılmış. Gerçekten çok başarılı. Geniş bir banyo olduğundan bahsetmiştim. Burada banyo alanıyla klozet alanı ayrı ayrı değerlendirilmiş. İkisine ayrı bölümden giriyorsunuz. Burada bir klozet bölümü var. Yanında yine el yıkama bölümü düşünülmüş. Banyomuzda klasik tarzda ayaklı çok güzel bir küvet tercih edilmiş. Tam bir keyif alanı diyebiliriz. Küvet alanı dışında ayrıca böyle ayakla ayrı bir sette çıkabileceğiniz bir duş alanı var. Orası da çok şık olmuş gerçekten. Duvarda dekoratif böyle desenli, suyun akışını benzettiğim ben bir seramik tercih edilmiş. Duş paneliyle çok uyumlu gözüküyor. Kapısını kapadığınızda ortamdan tamamen izole olmuş oluyorsunuz. Diğer tarafta bembeyaz seçilmiş mobilyada farklı böyle tonlarda, yani beyaz tonlarda, tamamen beyaz tonlarda tercih edilmiş vitrin ve lavabo dolabımız var. Kupları uçuk pembe tonlarında yine gördüğünüz gibi porselen kuplarla monte etmiş. İçinde yine banyoların olmazsa olmaz küçük sepetler, kokulu mumlar ve sabunlar. Çok şık bir vitrin olmuş. Geniş banyolar için çok başarılı bir seçim olmuş. Sizin de böyle banyonuz varsa bence lavabo dolabının yanında bir de vitrin dolabı kullanabilirsiniz. Lavabo dolabı gerçekten tamamen evin en sevdiğim çiçek desenlerinden oymalarla yapılmış ve beyaz renklerde lake tercih edilmiş. Üstünde çok güzel bir çanak lavabo var. Geniş bir aynamız var. Arkada gördüğünüz gibi bu sefer içinde simlerin yer aldığı bir duvar kağıdı. Ortada alçı bir dekoratif çıta var. Aynanın yine iki kenarında klasik tarzda seçilmiş çok güzel aplikler var. Banyo aplikleri. Şimdi ev sahibimizin 12 yaşındaki oğlu Egecem'in odasındayız. Gerçekten çok renkli bir oda ve böyle hareketli bir oda diyebiliriz. Film seyretmeyi çok seviyor kendisi. O yüzden burada güzel bir film seyretme alanı var. Filmlerdeki karakterleri de çok sevdiği için onun koleksiyonlarını yapıyor. Etrafta göreceğiniz bütün film karakterlerini görebilirsiniz. Burada çok güzel bir geniş bir kitaplık alanı var. Onu yaptığı legoları sergilemek amaçlı kullanıyor kendisi. Üstte gördüğünüz gibi nişlerin içi komple Lego setleriyle dolu. Burada güzel bir yatak alanı var. Renkli bayraklara yer vermiş kendisi. Yine yerde oturup keyif alabileceği yine bir yer, oturma, böyle uzanma alanı var diyebiliriz. Duvarda kendisinin atletizm alanında aldığı başarı belgelerini asmış. Orada görebiliyorsunuz. Bol bol oyuncak depolama alanları tercih edilmiş. Bu oyuncak alanları gerçekten çocuk odalarında olmazsa olmaz. Hepsini renkli, odanın dekorasyonuna uygun renklerde seçebiliyorsunuz. Gerçekten böyle bir panayır havası estiriyor oda. Her tarafta bayraklar var. Bu tarafta da peluş oyuncakların olduğu bir köşe yaratılmış. Daha sonra da burada gördüğünüz bir ev temalı bir dolap var. İçinde yine film karakterlerinden, gittiği yerlerden topladığı şeyleri dizmiş, sergilemiş. Gerçekten çok keyifli bir oda. Şimdi misafir odasına geçebiliriz. Şimdi çatı katındaki misafir odasındayız. Gerçekten geniş bir alan var burada. O yüzden misafir alanı olarak değerlendirilmiş. Yine böyle kırık krem tonlarında lake bir yatak tercih edilmiş. Tamamen konsepte uygun, çok güzel çiçekli yatak örtüleriyle süslenmiş. Arkada gördüğünüz gibi kuş ve çiçekli bir duvar kağıdı mavi ve krem tonlarında. Buna kombini olarak da diğer duvarda aynı tonlarda çizgili desenlisi tercih edilmiş. Böyle kombinleri farklı duvarlarda görmek bence çok hoş oluyor. Yan duvarlara özellikle çizgili, yatağın arkasına da çiçekli desenli duvar kağıtlarını tercih ediyoruz. Sizin de böyle büyük duvarlarınız varsa iki farklı duvar kağıdı tercih edebilirsiniz.
Burada yatağın bir tarafında ufak bir komodin, yanında çekmecesi olan dekoratif aksesuarları, saati, diğer tarafında da misafir dolabı kullanılmış. İki kapaklı, gayet yeterli bir dolap. Bu duvarda yine dekoratif objelerin sergileneceği bir köşe yaratılmış. Dekoratif duvar kağıtlarımızla uyumlu renklerde seçilmiş. Aynası, lambası, kutuları çok güzel bir köşe. Çatı katında dediğim, daha önce de bahsetmiştim. Ölü alanlar olabiliyor. Dar kısımlarda, altlarda bolca ölü alanlar var. Buraları dolap yaptırıp depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Şöyle içeri girip hatta bolca evinizdeki depolamak istediğiniz yerleri buralara koyabilirsiniz. Sizin de böyle alanlarınız varsa bence bunları dolap olarak değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bugünkü ev turumuzun sonuna geldik. Ev sahiplerine bizi misafir ettiği için teşekkür ediyoruz. Evimin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.